Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Kocacığım bu kazak üstümde iyi durmuş mu?
Ya çok üstünde duruyorsun. Seni istemeye gelmiyorlar ki. Kızı istemeye geliyorlar.
Anne heyecanlı mısın?
Ay çok ya sen?
Ay yok. Baba ne bu telaşın Allah aşkına? Aa.
Bunlar herhangi bir görücü değil ki Müşfik'cim, koskoca genel müdür adam.
Ya genel müdürse genel müdür. Yani genel müdürün kız istemeye hakkı yok mu?
Geldiler.
Gel kapıya bakalım.
Müşfik Bey, üniversitede dekanmışsınız sanıyorum.
Efendim. Evet dekanım.
Beyin göçünün yoğun olduğu ülkemizde çok zor şartlar altında çalışıyor olmalısınız.
Biraz öyle. Oğlunuz da bizim fakültedenmiş galiba.
Evet öyle.
Zaten kızımla da orada tanışmışlar.
Evet. Biz de zaten çok hayırlı bir iş için geldik.
Buyurun.
Kızınızı oğlumuza istemeyi düşünüyoruz.
Konuyu fazla uzatmanın gereği yok. Ben de damadın zeki, çevik ve zengin olanını severim. <laughs> Maşallah oğlumuz da çakı gibi.
Tabii çok sportmendir. Düzenli antrenman yapar. Hobileri arasında futbol oynamak vardır. Bekardır, hiç çocuk babasıdır.
<laughs> Çok esprisiniz, sevdim sizi. Maalesef ülkemizde artık böyle spor yapan gençler az sayıda.
Doğru. Profesyonel futbolcularımız bile bence bu işi yeterince ciddiye almıyorlar. Oysa ben Avrupa'dayken oradaki futbolcuların bu işi son derece ciddiye aldığını bizzat gördüm.
Çok haklısınız beyefendi ama az sayıda da olsa ülkemizde bu konuya eğilen ciddi spor kulüpleri var.
Size kısmen de olsa katılıyorum ama bir tek takımla da bu olmaz ki.
Çok haklısınız, ben size tamamıyla katılıyorum. Yani Türk futbolu bir tek Galatasaray kulübünden kalkınmaz.
Efendim, ben bir tek takım derken Beşiktaş'ı kastetmiştim.
Ama Avrupa çapında dediniz, Avrupa çapında olan tek takım Galatasaray.
Aman efendim, şimdi yanıldığınızı izah etmek için size kalkıp da Beşiktaş camiasının meziyetlerini tek tek saymam gerekmez herhalde.
Siz benim dediğimi anlamıyorsunuz ki. Bir kere her iki takımın mücadelesinde de üstün gelen taraf Galatasaray olmuştur hep.
Kocacığım rica ederim büyütme bu meseleyi, çok fazla uzatıyorsun.
Şekerim iyi söylüyorsun da adamın inadına baksana. Galatasaray üstünlüğünü kabul etmek istemiyor.
Etmem tabii. Biz sizi her zaman yeneriz.
Haydi oradan efendim, bu yılda geçirdik size beyefendi.
Doğru konuş ruhsuz dekan. Kupada da biz size koduk. Beşiktaş'ta kimse başa çıkamaz. Oraya geliriz, kızınızı isteriz.
Vermiyorum, kızımı vermiyorum. Beşiktaş diye verilecek kız yok bende, hadi.
Satılmış baba! Siz kızı vermeseniz de biz kızı alırız.
Ne alırsınız? Oraya geliriz, hepinizi üzeriz. Salonda dayak var.
Müşfik'ciğim şeker böyle halledemezsiniz.
Salonda dayak var. İstediğim gibi hallederim. Konuşma. Çek şu sehpayı bakayım şuraya.
Ufacık bir mesele yüzünden taşınıyor muyuz biz? Ne yapıyorsun Allah Allah?
Taşınmıyoruz. Penaltı atacağız. Eğer kazanırlarsa kızı alırlar. Topu getir.
Tamam, aynı fikirdeyim. İyi olan kazansın.
Konuşma, konuşma.
Hayatıcığım, Müşfik Beyleri rahatsız ettik. Hadi kalk gidelim biz, geç oldu artık hayatım,
Konuşma.
Tamam tamam, benim saatime göre de zaman doldu ama geçerli olan ev sahibinin
geç oldu diyorum.
Çekil, ayak altında dolaşmayın.
saati. Şimdi penaltı atışlarında sonuca gidemezsek yazı tura atarız.
Evet. Tamam.
Tamam.
Böyle geçiririz, böyle yaparız.
Hadi hadi hadi, nasıl kazandık, nasıl şampiyon Beşiktaş.
Ne kadar?
Kızı vermediniz bize, nasıl geçirdik size?
Saçmalama, bir gol attın diye laf diye konuşuyorsun.
Hadi hanım, hadi şampiyonluk kupasını gelinimize alalım, şöyle bir tur atalım.
Ya.
Bana bak, kız yok ortada.
Nesi yok? Ebru!
Ayol not bırakıp gitmişler.
Ver bakayım.
Ebru!
Biz saçmalıklarınıza daha fazla dayanamayacağız. Evlenmeye gidiyoruz. Ayrıca en büyük Fenerbahçe öperiz.
Bu akşam da böyle bitti anacığım. Görüşmek üzere. Bye.